Merhaba, nasılsın? Zaman zaman şunu yaşıyor musun? Ya ben satış yapacağım. Yok bu sosyal medyada nereden çıktı? Buradan satış yapılıyormuş. Instagram'mış, Twitter'mış, Facebook'muş. Ben bunları mı takip edeceğim? Müşterimi mi takip edeceğim? Google'da üst sıraya mı çıkmaya çalışacağım? YouTube'da ürünlerimi mi tanıtacağım? Yani birçok elektronik ortamın bize sunduğu platformlar aslında bizim zamanımızı alıyor ve neye ne kadar yükleneceğimizi bilmiyoruz. Yeni yetme genç arkadaşlar çıkıyor, diyor ki siz diyor Instagram'a yüklenin, buradan satış yapıyorlar. Bir bakıyorsun adam doğru söylüyor, buradan satış yapılıyor. Ben hangisine önem vereceğim, nasıl ilerleyeceğim dersen bunun cevabı bende. Bendesin, rahat ol. Bak şimdi. Şu çok önemli. Bizim sosyal medya mecralarını kullanmıyoruz deme lüksümüz yok. Biz bunları kullanacağız. Peki bunları kullanırken zamanımızı nasıl ayarlayacağız? Şöyle, bendesin, çok rahat. Zamanını neye harcayacaksın biliyor musun? Sosyal medyada kullanacağın görsellerin kalitesini harcayacaksın. Bu kadar basit. 50 kere bildirim yapma bir yerde. O zaman at, güzel ürün ve hizmetini çekecek fotoğraf ve videolar paylaş. Bu video ve fotoğrafları kendin çekmek istiyorsan temel bir fotoğraf eğitimi al. Nereden alayım? Bu eğitimi nereden alıyorsun? YouTube'dan al. Başka yerden al. Temel fotoğraf nasıl çekilir? Işık nasıl ayarlanır? İşte çok güzel fotoğraf çekme videosu çeken arkadaşlar var. Bunlardan al. Yok benim o eğitimi alacak vaktim yok. O zaman profesyonel bir fotoğrafçıya para vereceksin. Profesyonel olarak fotoğrafını çekeceksin ve profesyonel bir şekilde paylaşacaksın. Çünkü sen bu mecraları profesyonel olarak kullanmak zorundasın. Bu şu demek değil. Bazen ürün ve hizmetin amatör fotoğrafları daha iyi iş yapar. İşte bunu da sezinlemen lazım. Millet boşu boşuna ünlülerin peşinden koşmuyor. Benim de bu fotoğrafımı yayınlayın, işte benim ürünümü kullanın diye. Sosyal medyanın gücünü kullan. Bunu yaparken de vaktini kaliteli görsel oluşturmak için harca. Bu çok önemli. Kaliteli görsellere dikkat et. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.